Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili L G S iki bin yirmi üç tayfam ve çok değerli ailelerim. Tercih maratonu artık başladı. Kılavuz yayımlandı. Kontenjanlarla ilgili çok önemli bir video paylaştık. Bu videodan bir önceki video, lütfen onu izleyin. Lütfen izleyin. Yanlış yapmayın. Hep soruyorsunuz hocam nasıl yapacağız ya biz bu tercihleri? İşte bana şu okul gelir mi? Bu yüzdelik dilim gelir mi? Şimdi sizlere uygulamalı olarak lise tercihleri nasıl yapılacak? Her öğrencinin bilmesi gereken, her velinin bilmesi gereken bilgiler, doğru bilinen yanlışlar, yanlış bilinen doğrular, bunun yanında yanlış hesaplamalar. Öğrencim tercih günü başladığında, e-okula girdiğinde afallayıp kalıyor. Bütün bunlarla ilgili sizleri şimdi bilgilendireceğim. Tercihler üç Temmuz'da başladığında karşınıza şöyle bir ekran göreceksiniz. e okul nokta meb nokta gov nokta tr adresine girdiğinizde karşınızda bir ekran göreceksiniz. Buraya, bu ekrana on bir otuz beş yani buradaki kodu yazacaksınız. Öğrencinin T C kimlik numarasını ve okul numarasını yazarak sisteme giriş yapacaksınız. Hocam güvenlik kayıt no nedir diyeceksiniz. İlk giriş yaparken güvenlik kayıt no'yu boş geçiyorsunuz. Ama sisteme girip tercih yaptığınızda, tercihinizi kaydettiğinizde sistem size bir güvenlik kayıt numarası verecek. O güvenlik kayıt numarasını bir yere not edeceksiniz. Çünkü olur ya, kaydınızı yaptınız, akşam yattınız, ya ben şu liseyi bir üste kaydırayım ya da şu liseyi bir aşağı kaydırayım. Değişiklik yapmak istediğinizde tekrardan sisteme giriş yaparken güvenlik kayıt no'u sizden isteyecek. Sisteme bilgilerinizi girdiniz, giriş yaptınız. Karşınıza üç farklı tercih seçeneği gelecek. Yerel yerleştirme, merkezi sınavla öğrenci alacak ortaöğretim kurum tercihi ve pansiyonlu okul tercihi. Birçok öğrencim bu tercih sistemini bilmiyor, bilmiyor, bilmiyor. İlk olarak sınava giren ya da girmeyen her öğrenci istisnasız yerel yerleştirme tercihini yapmak zorunda. beş tane tercih hakkınız var. Ya hocam benim sıfır nokta birlik yüzdelik dilimim var. Ben ilk sınavla öğrenci alan fen lisesine kaydolacağım. Zaten garanti orası, oranın bana gelmesi. Ben de mi yerel yerleştirme tercihi yapacağım? Evet. Yüzdelik dilimin kaç olursa olsun, puanın kaç olursa olsun. Sınava gir ya da girme hiç fark etmez. Yerel yerleştirme tercihini yapmak zorundasın. Burada beş tane tercih hakkın var. Bunun istersen birini doldurursun, istersen beşini birden doldurursun. Ama birazdan ona da geleceğim şimdi. Yerel yerleştirme tercihini çok yanlış biliyor öğrencilerim ve velilerim. Onları size anlatacağım. Daha sonra yerel yerleştirmeyi yaptıktan sonra merkezi sınavla öğrenci alacak tercihli ortaöğretim kurumlarının tercihini yapabilirsiniz. Burada zorunlu olan tek tercih yerel tercihtir. Şu yeşil görmüş olduğunuz butondaki tercihtir. Onun haricindeki merkezi yani L G S tercihi ve pansiyonlu okul tercihi zorunlu değildir. O yüzden sınava giren girmeyen herkes yerel yerleştirme tercihini yapmak zorunda. Hemen gelin ilk olarak yerel yerleştirme tercihiyle başlayalım. Nasıl yapacağız? Sisteme girdiğinizde ilinizi, ilçenizi yani Adresinizin bulunduğu ili ve ilçeyi seçeceksiniz. Yerel yerleştirme tercihi sınavsız öğrenci alıyor ama yerel yerleştirmede şöyle bir durum var. Diyelim ki bir lisenin yüz yirmi tane kontenjanı var. Burası sınavsız öğrenci alıyor. Buraya diyelim ki iki yüz tane o adresten öğrenci başvurursa nasıl alacak bu iki yüz kişiyi, bu yüz yirmi kişiyi nasıl seçecekler iki yüz kişi arasından? İşte ortaöğretim başarı, ortaokul başarı puanına göre bunu yapacak. O B P'ye göre O B P'si en yüksek olandan en düşük olana doğru alacak. Peki hocam, ben kendi yaşadığım yer dışında, örneğin ben Adana'da, Ankara'da yaşıyorum. Başka ilden bir tercih yapabilir miyim? Yapamazsın. Sadece kendi kayıt alanındaki okullar çıkar burada. Ötekileri tercihine ekleyemezsin. Bunun yanında buradaki okullar sana üç kategoride gelecek. Birinci kategori yeşil kategori, kayıt alanındaki okullar. İkinci kategori mavi kategori, komşu kayıt alanı ve kırmızı kategori kayıt alanı dışındaki okullar. Bazı öğrencilerin diyor ki ya hocam ben hangi lise kayıt alanımda, hangisi komşu kayıt alanında, hangisi benim kayıt alanımın dışında, benim onları nereden bileceğim? Sen onları bilmeyeceksin. Gelip şuradan seçeceksin. Şuradan kayıt alanına tıkladığında senin kayıt alanındaki yeşil okullar sana görünecek. Ve buradan beş tane tercih yapma hakkım var. Ama şimdi benim öğrencim diyor ki ben girerim beşine de Anadolu Lisesi yazarım. Yazamazsın. Hocam işte ben e, çok istediğim bir lise var ama o benim komşu kayıt alanımda bir okul. Yazabilir miyim ilk tercihine? Yazamazsın. Kayıt alanındaki üç okul, üç tane tercih yapmadan komşu kayıt alanına geçemezsin. Tekrar ediyorum bakın. Kayıt alanından üç tane okul yazmak zorundasın. O üç okulu doldurmadan komşu kayıt alanındaki bir okulu yazamazsın. Yani komşu kayıt alanındaki okulu dördüncü tercihine yazabilirsin en iyi ihtimal. Bunun yanında hocam kayıt alanından üç Anadolu Lisesi yazsam, komşu kayıttan bir Anadolu Lisesi yazsam olur mu? He, olmaz, olmaz. Bir okul türünden en fazla üç tane yazabilirsin. Yani ilk üç tercihi Anadolu Lisesi yazdıysan dördüncü tercihine İmam Hatip ya da Meslek Lisesi yazmak zorundasın. Dolayısıyla tercihini çok akıllı yapman lazım. O nedenle kayıt alanındaki okullardan üç tane dolduracaksın. Bu üç okulu istediğin okul seçebilirsin. Anadolu Lisesi, İmam Hatip, meslek hiç fark etmez. Onları yaptıktan sonra dördüncüye komşu kayıt alanından bir okul seçebilirsin. Beşinciye ya da komşu kayıt alanından bir okul seçebilirsin. Bunu unutmayalım. Bunu aklımızın bir kenarına yazalım. Bunu yaptık diyelim ki. Bu şekilde tercihimizi yaptık. Yapmamız gereken tek şey şu. Tercihlerimi ekle diyorsunuz. Tıklıyorsunuz, tercihlerinizi ekleye tıklıyorsunuz. Hemen okulun yanında tercihlerimi ekleye tıkladığınızda o tercihiniz eklenmiş oluyor. Ve hemen sayfanın üst kısmında yer alan şu kaydet butonuna tıklayarak yerel yerleştirme tercihlerinizi kaydediyorsunuz. Şimdi yerel yerleştirme tercihimizi kaydettik. Hocam ben sınava da girmiştim.
Oradan da bir tercih yapacağım. Hemen ondan sonra geliyorsun. Merkezi sınavla öğrenci alacak ortaöğretim kurullarının tercihine geliyorsun. Yine karşına çok benzer bir ekran geliyor. İl, ilçe ama burada tabii ki yerel yerleştirmeden farklı olarak sen Ankara'da yaşıyorsan istersen İstanbul'dan da bir okul tercih edebilirsin. Bunu unutma. İstanbul'dan, İzmir'den, Antalya'dan istediğin ilden bir okul tercih edebilirsin. Yine onu da on tane tercih hakkın var. İstediğin sıralamaya göre sıralayabilirsin bu okulu. Tercihlerimi ekle dedin ve yine en son üstte kaydet kısmından kaydete bastın, tercihini kaydettin. Üçüncü olarak pansiyonlu okul tercihi. Bu okul neyi hocam diyeceksiniz. Yatılı olan okullar bunlar. Yatılı olan ve sınavla öğrenci almayan okullar bunlar. Pansiyonlu, yatılı, sınavla öğrenci almıyor, sınavsız öğrenci alıyor. İşte bulunduğu yerde, köyünde ya da kasabasında okul, lise olmayanlar pansiyonlu okul tercihlerinde bulunabiliyorlar. Buradan da isteyen beş tane okul tercihinde bulunabilir. Tekrar edelim. beş tane yerel yerleştirme tercihi hakkımız var. Bunun bir tanesini de doldurabiliriz, beşini de doldurabiliriz. Ama yerel yerleştirme tercihimizi yapmadan sınavla öğrenci alan okul tercihine geçemeyiz. Bunu unutmayın sevgili öğrencilerim. Bunu aklımızın bir kenarına yazalım ve en son tercihlerimizi yaptık. E-okuldan güzelce yaptık tercihimizi. Bitti mi hocam? Hayır, bitmedi. Burada bırakırsan sana hiçbir okul gelmez. Okuluna gideceksin ve tercihini onaylatacaksın. Onaylatmadan tercihler geçerli sayılmaz, geçersiz sayılır. Onaylatıyorsun, sonra da tercih sonuçlarının açıklanmasını bekliyorsun. Sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.